Bir arkadaşımız o gün akşam döndü, dedi ki peki dedi bize dedi destek çıkıyor musunuz? Dedim nasıl bir destek istiyorsun? Ne desteği? Yani makineyi aldın. İşte bize bunu pazarlamasını yapacak mısın? Şimdi bizim sistemimizi anlatayım arkadaşlar. Makineyi aldınız. Eyvallah. Makineyi alırken eğitim aldınız önce. Eğitimde bu malı nasıl satacağınızı öğrendiniz. Ben o akşam öldüm. Olmaz ya, öldüm. Sen ertesi gün aldığın o 3 günlük eğitimle zaten dünya pazarına kadar çıkabilmen lazım. Çünkü ben her detayı anlatıyorum. O sırada sana verebildiğim kadar çok bilgiyi yüklüyorum. Kaldı ki birçoğunu zaten burada internete de yüklüyorum artık. İnternetten de veriyoruz. Yani dolayısıyla sen bunu artık satabilirsin bensiz. Ama bazen şöyle şeyler oluyor. Eyüp Bey'e sağ olsunlar. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Yıllardır insanlar güveniyorlar. Diyorlar ki 2008'den beri hani biz bir iflas yaşadık biliyorsunuz. O sırada bile insanlar bize döndüler, dediler ki abi biliyoruz fabrikan yok, bir şeyin yok ama biz de bunu bilmediğimiz yere götürüp yaptırmak istemiyoruz. Sen başında dur, referans ol. Ondan sonra şey yap, bu makineyi tekrar malı bize ürettir. Ve biz bildiğimiz makineler, çünkü bizim yaptığımız makinelere götürüyoruz. Diyoruz ki arkadaş bunu burada üretiyoruz gibi. Evet, o tür şeylerde işte Urfa'ya yakın geliyorsa Urfa'da benim bir Muhammed oğlum var. Muhammed oğluma yolluyorum. İşte Elazığ'a yakın geliyorsa Elazığ'da bir bacım var. Öznur bacım, ona gönderiyorum. Bursa'ya yakın geliyorsa orada bir tane Özgür kardeşim var. Özgür kardeşime gönderiyorum. Malı böyle pay ediyorum. Eyvallah ama bana ihtiyacın yok. Sen kendin pazarlayabilirsin.